Kıbrıs, Anadolu'nun bir parçası. Ülkemizin Akdeniz'de kucaklaşan cennet diyarı. 1571 yılında başlayan kader ortaklığı, verilen mücadeleler, geçilen zorlu yollar. Yıllar boyunca adada Kıbrıs Türk'ünün sağduyulu ve barışçıl tutumlarına rağmen Rumlar Kıbrıs Türk'ünün malına el koyuyor, kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı demeden işkencelerle şehit ediyordu. 400 yıllık vatan parçasında yaşayan soydaşlarımızın yürekten çağırmasına kayıtsız kalmayan Türkiye Cumhuriyeti, bekledim de gelmedin diyen Rumlara bir gece ansızın gelebilirim diyen sözleriyle yanıt vererek hazırlıklarını tamamladı.
Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürek
20 Temmuz 1974 sabahı karadan, denizden ve havadan başlattığı harekatla Kıbrıs'ın tamamına barışı, esenliği ve Türk ulusunun gücünü ulaştırdı. Kahraman Türk askeri adını beş parmak dağlarına ve tarihin sayfalarına altın harflerle yazdırarak Kıbrıs Türk'ünün özgürlüğünün ve bağımsızlığının da simgesi oldu. Tarihin akışının değişiminin 46. yılında birliğin, bütünlüğün, özgürlüğün, barışın ve hiç bitmeyecek olan huzurun teminatı olmanın gururuyla.
Gece ansızın gelebilirim, bir gece ansızın gelebilirim.